Geçen gün yayındayım. Bu arada yayınlara katılmıyorsanız kick nokta com slash TurkishTabibito öyle de reklamı yapıştırırım. Neyse, geçen gün yayındayım. Ee, ne diyeceğim unuttum gerçekten, bir saniye. Ne demişti ya? Ha, Rizzy, Rizzy evet. Geçen gün yayındayım arkadaşlar. Rizzy ne zaman gelir diye sordu birisi. Bir baktım Rizzy en son üç yüz altmış üç gün önce gelmiş. Bu arada bu sitenin ne olduğunu falan merak ediyorsunuz. Paimon nokta moe diye yazarsanız burada karakterlerin en son ne zaman geldiğini görebiliyorsunuz. Neyse işte yayında listeye bakmaya devam ettik. İşte Shenhe beş yüz yetmiş üç gün önce, Ganyu beş yüz otuz bir gün önce, Kokomi dört yüz kırk yedi, Tartaglia dört yüz beş, Zhongli dört yüz beş. Böyle böyle liste gidiyor ve oyuna bir yıldır eklenmeyen tam tamına on tane karakter var ve bir yılın sonrasında da zaten genelde iki yüz yetmiş dokuz günde işte Yoimiya, ne bileyim işte iki yüz otuz yedi günde Xiao, iki yüz otuz yedi günde Yae Miko vesaire var. Yani bunlar bayağı eski karakterler. Yani iki yüz otuz yedi gün düşündüğün zaman da yine uzun bir süre yani. Zaten aslında gacha oyunlarının para kazanma mantığının birisi de işte karakterlerin özel olması. Yani FOMO oluşturuyorlar üzerinizde. Yani Fear of Missing Out, işte e, kaçırma korkusu oluşturuyorlar ve bu yüzden işte bu karakter eğer şu an alamazsam üç yüz gün sonra alacağım. Şu an alamazsam dört yüz gün beklemem gerekecek falan düşüncesiyle işte paraya basıp alıyorsunuz karakteri. Bu da tabii ki para kazanma yöntemlerinden birisi ama yani bu kadar uzun sürede bekletmek, yani beş yüz yetmiş üç gün boyunca bekletmek vesaire hiç hoş değil yani düşündüğünüz zaman. MiHoYo da bunun farkında olacak ki bunu başta çözmek adına dörtlü banner sistemi getirdiler ve biliyorsunuz artık her yama dört tane banner geliyor. Ama o kadar çok karakter oldu ki bu da yetmedi ve MiHoYo bir sistem daha geliştirdi. Bu da işte nostaljik banner sistemi. Geçenlerde görmüştük, hatırlıyorsunuz. Yani geçenlerde dediğim de beş yama önceydi ama neyse. Bu sisteme göre en az üç defa rerun almış nostaljik karakterler bu banner'a eklenecek ve biz de oradan alabilecektik ve bu sayede işte karakterlerin çok uzun süre gelmeme sorunu çözülecekti. Ancak bu nostaljik banner'da beş yamadır gelmiyor ve bu yüzden şu anda oyuna eklenmemiş olan birçok karakter var çok uzun süredir. Biliyor musunuz veya takip ediyor musunuz bilmiyorum ama MiHoYo'nun diğer oyunu olan Honkai Star Rail, o da bir gacha oyunu eğer bilmiyorsanız. Ben de oynuyorum bu arada. Onun hakkında da bir video çekeceğim yakında. Neyse onu şimdi karıştırmayalım buraya. Honkai Star Rail'a geçen yama altı tane karakter eklendi arkadaşlar. Yani altı tane karakter bir yamada geldi sadece. Yani ben Genshin Impact'te böyle bir şey geleceğini pek düşünmüyorum şu anlık ama muhtemelen nostaljik banner sisteminden devam edeceklerdir ve hatta önümüzde biliyorsunuz ki Çin yeni yılı var ve e, MiHoYo her Çin yeni yılında kutluyor Çin yeni yılını Genshin Impact'in içerisinde. Zaten Çinler için büyük bir etkinlik biliyorsunuz ki. Çin yeni yılı muhtemelen önümüzdeki yama değil de önümüzdeki yamadan sonraki yama, yani beş nokta üç güncellemesine denk gelecektir diye düşünüyorum ve muhtemelen Çin yeni yılında yeni bir nostaljik banner göreceğiz. Bu banner hem Çin yeni yılına denk geliyor olmasından dolayı olsun hem de ilk nostaljik banner Mondstadt temalı olduğundan dolayı olsun muhtemelen Liyue temalı olacaktır. Yani anlayacağınız banner'ın içinde muhtemelen Ganyu olsun, Tartaglia olsun, Xiao olsun, bu tarz karakterler olacak. Gerçek banner'da da muhtemelen Shenhe ve Zhongli rerun gelir diye düşünüyorum. Zhongli Archon olduğu için belki nostaljik banner'ı eklemek istemeyebilirler. Böyle bir sebep olabilir. Yoksa nostaljik banner eklenmesi daha mantıklı ama eğer sırf Archon olduğu için nostaljik banner'ı eklemeyeceklerse, ki muhtemelen eklemeyeceklerdir, muhtemelen etkinlik e, rerun olarak Zhongli ve Shenhe gelir. Diğer yarıda da işte yeni bir karakter ve onun yanında da işte bir tane daha rerun karakteri, artık Kokomi sıkıştırırlar araya, ne bileyim işte Rizzy'yi mi sıkıştırırlar, Ayato mu sıkıştırırlar onu bilemeyeceğim. Yani orada bir tane daha rerun karakteri koyarlar diye düşünüyorum. Yani bana soracak olursanız beş nokta üç yamasında Liyue temalı bir nostaljik banner gelir ve etkinlik karakteri rerun olarak Shenhe ile Zhongli'yi bekliyorum arkadaşlar. Olay çok karıştı ama anlayacağınız gerçekten hani uzun süre karakterler gelmiyor oyunda ve bence bu büyük bir sorun yani. Bir karakteri hani skiplediğiniz zaman tekrar alamıyorsunuz. Yani ben burada sadece beş yıldızlı karakterlerden bahsediyorum ama dört yıldızlı uzun süredir gelmeyen Heizou gibi bir karakter de var yani dört yüz seksen dokuz gün önce gelmiş en son. Hani burada işte Sayu dört yüz beş gün önce, ne bileyim işte Charlotte üç yüz kırk gün önce, yani yeni bir karakter ve güzel de bir karakterdir. Hani Charlotte oynayabileceğiniz bir karakter, Neuvillette'le birlikte özellikle. Yani sadece beş yıldızlarda değil dört yıldızlarda da olan bir sorun gerçekten. En azından Honkai Star Rail'de olduğu gibi bir yamalık sadece böyle çoklu banner getirilebilir belki, ne bileyim, veya bannerlardaki dört yıldız sayısı üçten dörde çıkartılabilir. Gerçi o zaman daha da şansa bağlı oluyor ve daha zor çıkartıyorsunuz istediğiniz karakteri ama yani bunun bir şekilde bence biraz daha yumuşatılması gerekiyor. Belki nostaljik bannerları daha sık yapabilirler. Nostaljik bannerların dört yıldızlarını da özel seçimli yapabilirler mesela. Hani normalde nostaljik banner'da özel dört yıldızlar olmuyor. Sadece beş yıldızlar oluyor. En azından dört yıldızlı problemini de çözebilmek adına belki nostaljik banner'a dört yıldızlar da eklenebilir. Hani normal dört yıldızlı olarak. Ama bence gerçekten bu sorun biraz düzeltilecek olsa bence çok iyi olur. Çünkü ya bir karakteri altı yüz gün beklemek, oğlum insanlar altı yüz günde oyunu bırakıyor. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kick'te aldığım bir yorumla oluşturmuş olduğum bir video oldu. Biraz sohbet etmiş olduk. Biraz böyle fikir tartışması vesaire. İşte yorumlarınızı da yazarsınız yorumlar kısmına zaten. Kick yayınlarıma kesinlikle hepinizi bekliyorum bu arada. Hani soru sormak vesaire istiyorsanız veya ne bileyim sıkılıyorsunuzdur. Yan ekranda aşağıda yayın izlemek istiyorsunuzdur. Hani üç yıldır Genshin Impact yayınlar yapıyorum biliyorsunuz zaten. Son zamanlardaki geçtik, orada da hafif hafif takipçi topluyoruz. Eğer siz de gelmek istiyorsanız on sekizde bugün muhtemelen yayın açacağım. Hepinizi bekliyorum. Açıklama ve yorumlardan linkini bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.